Arkadaşlar part 2'yi de çektim. Part 2'deyiz şimdi. Part 2'yi çektim diyorum ya. Bu nasıl bir şey? Part 2'deyiz. Part 1 hepsini niye Part 1'e birleşik yapmadım? Çünkü orada kayıtım çok uzun olduğu için izin vermedi. <laughs> Demin de 2'yi çekerken yine oldu. 2'yi çekmeye çalışırken yine oldu. Orada da tableti yere düşürdüm. Yani çekemedim 2'de de. Ama şimdi 2 ile karşınızdayım. Şimdi neler giyeceğim bakacağım. Neler oluyor bu hayatta? Bir de şuraya gerçek olsa sabah kalkıp uyanınca bir şey bulamıyorum giyecek. Tamam. Yok, altına değil. Arkadaşlar ben giyiniyorum. Kamerayı da kapatacağım. Arkadaşlar giyindim. Bakın. Bakalım sırada ne var? Saat 6 olmuş. Bir dakika. Ay soğuk dışarı. Bitki çayı hazırla. Ben bitki çayı hazırlayamam ki. Nasıl yapacağım? Bir de geçen tatile gitmiştik. Bakın bir fotoğraf. Tahmin et nereye bıraktı? Neresi bıraktı? Çok tanıdık bir yer. Söyleyeyim mi? Kadın Asma. Geçen Muğla'ya gittik. Orada. Başka ne desem? Biraz oyalanmaya çalışıyorum. Çünkü aşağıda babam yatıyor. Of. Tam ineceğim şimdi. Arkadaşlar daha annemler uyanmadığı için aşağı inemedim. Bir de babam da aşağıda yatıyor. Hem ses çıkarayım diye. Ondan ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi odamda duruyorum. Günlüğüm de aşağıda.
Sadece günlüğümü de yaz. Sadece günlüğümü yazayım diye düşündüm. O da olmadı. Çünkü günlüğüm aşağıda. Ne yapsam acaba? Çok sıkıldım. Şimdi ne yapsam? Sırada günlük yaz var. Niye baktım ki? Neyse ben o sırada size onların hepsini okuyayım bir tek tek. Rüyalarını hatır, 5 sabah 5'te uyan. Rüyalarını hatırlamaya çalış. Yatağını topla. Büyük bir bardak su iç. 20 dakika nefes egzersizi, meditasyon. 1-2 dakika yoğun hareket, soğuk duş al. Bitki çayı hazırla, günlük yaz, yapılacaklar listesi, hissedilecekler listesi, olunacaklar listesi, 20-30 dakika okuma. Evet. Akşam rutinimi de okuyacağım. Akşam rutini fikirleri, ılık bir duş alacağım. Bir fincan papatya çayı içeceğim. Yumuşak yumuşak bir, hatta akşam yapmayacağım. Çünkü okuması çok zor. O yüzden çöpe atacağım. Tamam, şimdi ne yapsam bakacağım. Size bulunca haber ver. Arkadaşlar bulamadım. Ne yapacağım şimdi bilmiyorum. Çok sıkıldım. Ay, ben Yuki'yi alacağım. Arkadaşlar alamadım Yuki'yi. Ay. Aşağıdaydı. Bana bakıyor. Böyle. Çok komik bir tipi var. Arkadaşlar bu videodan sonra hangi videoyu çekeyim ya? Bir fikriniz var mı?
Arkadaşlar bakıyorum şimdi günlük rutinlerine. Akşam günlük rutinlerine. Ama bulamıyorum. Bulamadım. Kapıyorum telefonu. Ne yapsam? Ne yapsam hiçbir fikrim yok. Artık onların uyanmalarını bekleyeceğim. Onlar da 9 gibi anca uyanıyor. Saat daha 6. 6, 7, 8, 9, daha 3 saat var. 3 saat ne yapacağım? Hatta alacağım günlüğümü. Hadi alıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. İki tane günlük getirdim. Farklı bir günlüğe yazacağım. Çünkü kendi günlüğüm ses çıkaran bir kapıda. Kapının arkasında. O yüzden babam uyanır diye almadım. Ay. Şuna mı yazayım, şuna mı? Burada just be you. You yazıyor. Burada da bir şey yazmıyor. Avokado. Dur, görünmüyor. Işığı bir kısayım. Hı. Şöyle. Bu da böyle. Bunu şuradan okuyacaksınız.
Ben çok beğendim. Siz tabii ben bu canlı yayın olmadığı için ben yaptıktan sonra söylemek zorundasınız. Yani o yüzden ben bunu seçiyorum. Sizin tercihlerinizi yorumlara yazın. Evet de bundan da günlük olmaz ki ya. Neyse, resmi yaptığım iki sayfayı da koparayım. Sevgili günlük. Dolarlık sabah rutinini çekiyorum. Manzaram çok güzel. Sabahları oraya bakarken uyanıyorum. Alınacaklar listesini hazırlıyorum şimdi. Meyve. Yapılacaklar listesi. Yuki ile oynamak. Markete gitmek. Arkadaşlar günlüğümü yazdım. Son hali şu. Yine kısmam lazım. Şu. Tamam. Nerede? Görünmüyor sanırım. Aynen görünmüyor. Ha, ha. Az çok görünüyor. Çok garip değil mi? Elimi böyle yapınca gözüküyor. Ha, gölgelendiriyor. O yüzden. Kapadım onu da. Sırada ne var?
Bombastic side. Arkadaşlar çok yoruldum. Ya. Ve bu videomuzun da maalesef sonuna geldik. Daha okuma da var ama yanımda hiçbir kitap yok. Bu dünyanın en kısa videosu. Dünyanın en kısa 1 milyon dolarlık günlük sabah rutini videosu olabilir. Yarın da video çekeceğim, haberiniz olsun.